Evet çocuklar merhaba. Bu dersimizde çevre uzunlukları ile ilgili problemler çözeceğiz. İlk problemimizle başlayalım. Ali spor yaparken bir kenar uzunluğu 300 metre olan kare biçimindeki parkın etrafında 2 tur koşuyor. Ali spor yaparken kaç metre koşuyor? Öncelikle soruyu çözebilmek için kare biçiminde bir park çizelim. Kare biçimindeki parkın bir kenar uzunluğunun 300 metre olduğunu biliyorum. Bir kenar uzunluğunun 300 metre olduğunu biliyorum. Bir kenar uzunluğu 300 metre ise kare şeklinin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğundan dolayı diğer kenarların da 300'er metre olduğunu belirtelim. Öncelikle bu kare biçimindeki parkın çevre uzunluğunu hesaplayalım. Çevre eşittir. Bir kenar uzunluğu 300 metre olan bir karenin çevresi 4 çarpı 300 metreden 1200 metre olarak hesaplanır. Bir kenar uzunluğu 300 metre ise 300 metre, 300 metre, 300 metre ve 300 metreyi 4 çarpı 300 işlemiyle 1200 olarak buldum. Şimdi sıra geldi parkın etrafında 2 tur koşunca kaç metre koştuğunu bulmaya. Bir tur koşunca 1200 metre yol kat eden Ali 2 tur koşarsa 2 çarpı 1200 metreden 2400 metre koşmuş olarak hesaplanır. Tekrar ediyorum. Bir tur koştuğunda 1200 metre yol alıyorsa 2 tur koştuğunda 2 çarpı 1200'den 2400 metre yol almıştır. Yani Ali spor yaparken 2400 metre koşuyor. Farklı bir örnekle devam edelim. Ahmet amca bir kenar uzunluğu 600 metre olan Kare şeklindeki bahçesinin çevresine 3 sıra tel örgü çekecektir. Ahmet amcanın kaç metre tel örgüye ihtiyacı vardır? Şimdi bu problemi de birlikte çözelim. Öncelikle kare şeklindeki bir bahçeden söz edildiği için hemen kare şeklimi çiziyorum. Ve bir kenar uzunluğunun da 600 metre olduğunu biliyorum. 600 metre, 600 metre, 600 metre ve 600 metre olmak üzere öncelikle karenin çevresini hesaplamam gerekiyor. Karenin çevresini hesaplarken 4 tane 600 metre olduğu için 4 çarpı 600 metreden 2400 metre bahçenin çevresinin uzunluğunu buluyorum. Tekrar ediyorum. Kare şeklindeki bahçenin çevre uzunluğunu 2400 metre buluyorum. Ancak Ahmet amca bu bahçenin çevresine 3 sıra tel örgü çekeceği için, yani Ahmet amca öncelikle bahçenin çevresine bir sıra tel örgü çekecek. Sonra ikinci sıra tel örgüsünü çekecek. En sonda üçüncü sıra tel örgüsünü çekecek. Yani bu demek oluyor ki bahçenin çevresini 3 defa dolanacak. O zaman bahçenin çevre uzunluğu 2400 metre ise 3 sıra tel örgü çekebilmesi için 2400 çarpı 3'ten Ahmet amcanın 7200 metre tel örgüye ihtiyacı vardır. Tekrar edelim. Ahmet amcanın kaç metre tel örgüye ihtiyacı olduğunu sormuştu soru bize. Biz de 2400 ile 3'ü çarparak 7200 metre tel örgüye ihtiyacı olduğunu bulduk.
Örnekleri bu şekilde çoğaltarak kendinizin de çalışmalar yapmasını öneriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.